Volkswagen'in ID.7'si. Hani o çok konuşulan elektrikli amiral gemisi. Bu arabanın aslında iki tane yüzü var. Biri gerçekten çok parlak, diğeri ise biraz sorunlu. Hadi gelin bu arabanın içindeki bu ikileme birlikte daha yakından bakalım. Şimdi Volkswagen'in ID.7 ile vermek istediği mesaj çok net aslında. Alın size elektrikli Passat. Hani o hepimizin bildiği milyonlarca satan efsane var ya, işte onu almışlar, elektrik çağına taşımışlar. Aslında bir nevi eski dostları, o sadık Passat müşterilerini yepyeni bir maceraya çağırıyorlar. Peki bu yeni macerada ID.7'nin görevi ne olacak? Aslında formül çok basit. Volkswagen'den alıştığımız o konforu, o kullanışlılığı alıyorsunuz, üstüne de günümüzün heyecan verici elektrik performansını koyuyorsunuz. Yani hem "A, bu bildiğimiz araba" hissi var, hem de tamamen yepyeni bir deneyim vaat ediyor. Ama hemen söyleyeyim, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu araba hani benzinli bir kasayı alıp içine pil koyalım durumu değil. Hayır hayır. Bu Volkswagen'in masaya yumruğunu vurup bu elektrik işinin lideri biz olacağız demek için sıfırdan ilmek ilmek tasarladığı tam bir elektrikli makine. Peki bu iddiayı neyle destekliyorlar? İşte burada işin donanım kısmı devreye giriyor ve inanın bana ID.7 bu konuda gerçekten göz kamaştırıyor. Yani hem kağıt üstündeki rakamlara bakın hem yolda gidişine. Resmen bir mühendislik harikasıyla karşı karşıyayız. Mesela şu rakama bakın, 0.23 sürtünme katsayısı. Bu ne şimdi diyebilirsiniz. Şöyle anlatayım. Bu ID.7'nin havayı resmen bir tereyağını kesen bıçak gibi yardığı anlamına geliyor. Volkswagen'in bugüne kadar yaptığı en aerodinamik sedanlardan biri bu. Fizik basit, değil mi? Ne kadar az sürtünme, o kadar çok menzil. İşte olay bu kadar net. Gelin biraz daha rakamlara dalalım. Gördüğünüz gibi temel çok sağlam. Uzun yola mı çıkacaksınız? Dev gibi bir batarya emrinizde. Biraz keyifli bir sürüş mü istiyorsunuz? Güçlü motoruyla sizi üzmez. Eşyalarınız mı var? Bir sedan için şaşırtıcı derecede, yani gerçekten şaşırtıcı derecede geniş bir bagajı var. Yani donanım tarafında her şey düşünülmüş gibi duruyor.
Ama durun, daha bitmedi. Kapıyı açıp içeri adım attığınızda işte o zaman tam bir teknoloji şöleni başlıyor. Yani o premium Harman Kardon ses sisteminden tutun da dışarıdaki güneşin açısını hesaplayıp klimayı ona göre ayarlayan o akıllı sisteme kadar her bir detay sen yeter ki rahat et demek için tasarlanmış.
Her şey muhteşem gidiyor, değil mi? İşte tam bu noktada hikayemizde keskin bir viraj alıyoruz. O muhteşem fiziksel arabadan, yani donanımdan çıkıp onu kontrol eden o dijital beyne, yani yazılıma geçiyoruz. Ve işin rengi burada biraz değişiyor.
Yani bu kadar harika bir donanım yapmışsınız, İnsan yazılımın da tıkır tıkır çalışmasını bekler, değil mi? Ama ne yazık ki durum pek öyle değil. En güncel yazılımı kullanan uzun dönem kullanıcılar bile bir türlü çözülemeyen can sıkıcı bir sürü hatadan bahsediyor.
Şimdi bu hatalar öyle aman canım ne olacak denecek gibi değil. Belki tek başına hiçbiri arabayı sattırmaz, doğru, ama hepsi bir araya gelince o premium deneyim var ya, işte onu baltalıyorlar. Düşünsenize, tam arkanıza yaslanmışsınız, masaj keyfi yapacaksınız, pat bir dakika sonra kapanıyor. Ya da gece şarja takıyorsunuz, sabah bir bakıyorsunuz araba kendi kafasına göre takılmış, şarj olmamış. Bunlar küçük gibi görünen ama insanı sinir eden pürüzler. Ama durun, asıl büyük bir problem var. Hatta buna kritik diyebiliriz. O da şu, arabayı 2-3 gün park halinde bıraktığınızda o küçük 12 voltluk aküsü gizemli bir şekilde boşalabiliyor. Peki sonuç ne oluyor? Kendi arabanızın kapısında kalıyorsunuz. Anahtarsız giriş çalışmıyor, telefondan kapıyı açamıyorsunuz, hiçbir şey çalışmıyor. İşte bu küçük bir pürüz değil, bu gerçekten büyük bir sorun. Peki bir yanda bu harika donanım, diğer yanda bu sorunlu yazılım. Bu ilginç kombinasyon gerçek hayatta, özellikle şöyle uzun bir yola çıktığınızda nasıl bir performans gösteriyor? En önemli konulardan birine, yani menzile geldik. Şimdi kağıt üzerinde, yani resmi verilere bakınca rakamlar müthiş. 700 kilometreye yakın menzillerden bahsediliyor. Ama hepimiz biliyoruz ki gerçek hayat farklı. Peki otobanda diyelim ki 120 kilometre bölü saat sabit hızla gidiyorsunuz, menzil ne oluyor? İşte o zaman gerçekçi olmak gerekirse yaklaşık 450 kilometrelik bir menzil sizi bekliyor. Bu vaat edilenden az olabilir ama kabul edelim yine de gayet iyi bir değer. Bu da bize neyi gösteriyor? Sürüş tarzınız her şey demek. ID.7 şehir içinde, sakin kullanımda adeta bir maratoncu gibi çok az enerji harcıyor. Ama otobana çıkıp gaza biraz yüklendiğinizde bir anda 100 metre sprinterına dönüşüyor ve enerjiyi hızla tüketmeye başlıyor. Yani arabanın ne kadar gideceği biraz da sizin sağ ayağınıza bağlı. Kısacası şunu unutmamak lazım. Menzil dediğimiz şey, arabanın üzerinde yazan tek bir sabit rakam değil. Sürekli değişen, dinamik bir şey. Sizin hızınız, dışarıdaki havanın sıcaklığı, yokuş çıkıp çıkmadığınız, hatta klimayı ne kadar açtığınız, bunların hepsi menzili doğrudan etkiliyor. Peki, tüm bu artıları ve eksileri masaya koyduğumuzda nereye varıyoruz? Sanırım hepimizin aklındaki o en can alıcı soruya. Türkiye'de bu arabaya bu para verilir mi? Çünkü karşımızda 2,8 milyon liralık bir başlangıç fiyatı var. Bu da ID.7'yi sadece bir araba almaktan çıkarıp çok ciddi bir yatırım kararı haline getiriyor. İşte o yatırım kararını verirken karşınıza çıkan en temel çelişki de tam olarak bu. Bir yanda müthiş bir mühendislik var, aerodinamisi, konforu, genişliği, yani fiziksel olarak arabanın kendisi harika. Ama diğer yanda sanki yetiştirilmesi gereken bir projeymiş de son dakikada aceleye getirilmiş gibi hissettiren, yarım kalmış bir yazılım deneyimi duruyor.
Sonuç olarak ID.7'nin hikayesi daha bitmiş değil, hala yazılıyor. Ve bu durum bizi de şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bu arabanın o muhteşem donanımı, bugünün can sıkıcı yazılım sorunlarını görmezden gelmeye ve nasılsa güncellemeyle düzelir diye geleceğe yatırım yapmaya değer mi? İşte bu sorunun cevabı tamamen size kalmış.